Ne oldu Abbas? Hayırdır Yusuf?
Abiniz nerede?
Ne sorduğunu anlamadım gülüm.
Abinizi soruyorum. Polat Alemdar'ınız nerede?
Sen ne içtin Yusuf?
Beni karıştırma. Bir soru sordum.
Çık dışarı. Bir elini yüzünü yıka. Bir hava al. Sonra baktın yine olmadı, yine gelirsin. Hadi.
Polat Alemdar.
Polat Alemdar burada yok. Tadımızı kaçırmadan çık git.
Abin duyarsa çok kızar sana. Sen buradan kovduğun kişinin kim olduğunu biliyor musun? Ha?
Dışarıda kim olduğun umurumda değil. Bu kapıdan girdikten sonra bizim misafirimizsin. Adabınla oturacaksan geç bekle. Edepsizlik yapacaksan yeri burası değil. Atarım seni kapının önüne.
Geldiğimi söylersiniz. Yine uğrarım ben.
Abi bu neydi şimdi böyle?
Gençlik işte. Boş ver, işinize bakın siz.
Üssü tamamen boşaltmışlar. Etrafta kimseler yok. Diğer ekip de bir iz bulamamış. Bu tarafta sadece Mervan'ın arazisi kaldı. Diğer tarafta Şedid sınırına doğru Dark River üssünün yakınlarına çekilmiş olabilirler. Abi, bence kuzeye gitmeliyiz.
Mervan.
Nasıl abi?
Ah! Mervan bize ihanet etti.
Ama nasıl olur abi? Toplantıda yaptıklarını anlattınız.
Başından beri yalan söylüyordu. Hala gölge için çalışıyor. Şedid askerlerini Mervan'ın toprakları üzerinden geçirmiş.
Cahit?
Safiye, iyi misin?
İyiyim.
Otur. Sabaha kadar burada bekleyeceksiniz. Yarın da idam edileceksiniz.
Hepsi benim yüzümden.
Tamam Safiye, üzülme.
Yürüyün.
Seni nasıl yakaladılar?
Ben ayaklarına gittim Safiye. Burayı bulup gelmenin başka yolu yoktu.
Yakalanacağını bile bile neden geldin?
Seni buradan kurtaracağım Safiye.
Ne olacak şimdi?
Hiçbir şey olmazsa sabah olur.
Polat Alemdar'ın en yakın adamlarından birinin infazı, Şedid'e bütün cephelerde güç sağlayacaktır.
Bizimle işbirliği yaparak sen de güç kazanıyorsun Mervan.
Polat Alemdar aşiret arazisine girmiş.
Sizin yüzünüzden düşman da kazanıyorum. Bana destek olun.
Şedid sizden emir almaz. Gölgeye mi danışsak?
Ayağımıza gelen fırsatı tepecek miyiz? Polat'ı bitirirsek gölgeye ihtiyacımız kalmaz.
Neredeler?
Bilmiyorum ben.
Kimi aradın az önce?
Burada kimse yok, temiz.
Bu tarafta kimse yok komutanım.
Sen burada kal.
Hocam sizi buradan da olsa görmek çok mutlu etti beni.
Heh, ben de karşılıklı oturup senle kahve içmek isterdim oğlum. Ama ne yapalım? Böyle idare edeceğiz.
Ben sizi buldum ya, buna da razıyım. Bundan sonra arada bir Altay hocam ayarlarsa bu şekilde görüşebiliriz. Diğer arkadaşlar da çok ister.
Sağ ol, sağ ol. Ama siz kendinize dikkat edin. Beni boş verin. Bak yıllardır ben siz götürdünüz siz bu işi. Değil mi?
Olur mu hocam, sizin varlığınız yeter. Bu akşam sizinle konuşacağımı söyleyince hepsi selamlarını ilettiler.
Ah canım, sağ ol. Sen de onlara selamlarımı ilet. Canlarım benim. Ayrıca hepinize söylemem gereken önemli bir şey daha var.
Dinliyorum hocam.
Sana gelen teklifin bir benzeri diğer arkadaşlara da gelebilir. Sana yapmaya çalıştıkları gibi parayla, büyük vaatlerle gözlerinizi boyayabilirler yavrum. Hepsi uyanık olsun.
Merak etmeyin hocam. Vatan sevgimiz parayla satılık değil.
Çok yaşa Ender'cim. Çok yaşa. Alnından öperim ben seni. <laughs> Allah kahretsin sizi. Allah kahretsin sizi. <laughs>
İlk infaz tamamlandı.
Enteresan. O zaman hemen oradan ayrılıp bir sonraki noktaya yerleş.
Evet.
Damdaki kemancı ilk konserini vermiş Ariel.
Hı.
Cahit beni bırakma. Öleceksek beraber ölelim.
Ben... Ben seni çok sevdim Safiye'm.
Seni seviyorum. Seni canımdan çok seviyorum. Ömrümün sonuna kadar da seveceğim.
Veda vakti geldi.
Hayır, bırakın onu.
Sana söyleyecek bir şeyim vardı.
Bırakın adamı. Son istekleri yerine gelsin bari.